Aslında bugün alabalık için yola çıkmıştık. Gökkuşağı alabalık tutalım diye. Ama maalesef yani aldığımız tüyo boş çıktı. Çankırı'ya gittik. Olta bile atmadık. Atamadık. Saat 10.30 gibi de bu baraja geldik. Öğlen oldu tabi, sabah suyunu kaçırdık. Akşam suyuna kalır mıyız bilmiyorum ama burada takılıyoruz bakalım. Yani videonun hepsini de ekleyeceğim onları. Gittiğimiz yer daha doğrusu alabalık çiftliğiymiş arkadaşlar. <laughs> Balıkları çektim orada, onları da paylaştım. Gittik geldik. Dedik tesisteki arkadaşa da dedik hani at çek yapsak dedik, ücretini versek. Ya da dedik tuttuğumuz balıkları geri bıraksak. Yok, olmadı. Çok güzel bir yola girdik. İnşallah balık vardır. Uzun yoldan geliyoruz. Allah daim etsin. Ünlü balıkçı Murat Yıldırım'la balığa geldik. Abi götürelim. Sandalyelerimizi götürelim.
Bizi popüler yapaydın internet.
Sen ünlüsün zaten. Sen ünlüsün zaten abi. Ünlülerin balıkçısı Murat Yıldırım.
Saat 12:20. Maalesef vuruş alamadık. Balık oynuyor. Ama vuruş yok. Aha.
Evet. Geliyor. Hadi maşallah maşallah.
Siftah.
Siftah yaptım başkanım. Ne o? Kadife. Kadife balığı.
Kadife.
Tebrikler.
Eyvallah. Sevindim biraz.
Vallahi çok iyi oldu.
Tabii küçük bir kadife. Büyü de geliyoruz. Gitmez mi abi?
Şimdi niye gidiyorsun?
Kanım. Kalkalım mı buradan?
Kalkalım.
Bir gölet deneyelim değil mi bir de?
Yani.
Öğlen sıcağı oldu zaten burada.
Sıcak oldu.
Çok bunaldık.
Suyumuzu alalım, içelim suyumuzu.
Bir gölgelik bir yer bulalım. Bir gölge gölet. Buraya başka zaman bir daha denenecek ama. Hadi kalkalım.
Yeni zaman geliriz ya.
Hadi bakalım. Yeni avluğa geldik arkadaşlar. Bakalım ünlü balıkçı Murat Yıldırım'la buradan bir şey alabilecek miyiz? Vallahi diğer taraf çok sıcaktı. Artık yani güneş başımıza geçecekti. Bir tane gölge yok, hiçbir şey yok. Çok bunaldık. İşte ise burası ağaç var, gölge var, orman var. Üçüncü avlağımız bugün. Gerçi hadi birincisini saymayalım. Hadi alabalık bir faciaydı diyelim de. Bakalım akşam suyunu burada içeceğiz herhalde. İnşallah alırız bir şeyler.